İnsan vücuduna tek tek başlayacağız ama başlamadan önce bir doğal boşluklarımız var bizim. En yukarıda hangi boşluğumuz var?
Kafa.
Kafa. Burada göğüs, burada karın.
Göğüs. Karın.
Peki bizim için, vücudumuz için en önemli organ sizce hangisidir?
Kalp.
Beyin.
Kalp mi, beyin mi?
Beyin.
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 Değil mi?
Beyin.
Niye? Bütün organların yönetimi.
Beyinde.
Diyor ki kalbe, sen tamam kasıl, gevşeyeceksin ama dur diyor, bazı durumlarda yavaş kasıl, gerek yok diyor. Örneğin dinlenme halinde, örneğin uyku halinde kalbiniz nasıl çalışıyor?
Yavaş.
Yavaş. Ama diyor yürüdüğünde, yemek yediğinde veya spor yaptığında ne olacak kalbin?
Hızlı.
Hızlı çalışacak. İşte bütün organların çalışması kimden geçiyor arkadaşlar? Beyin.
Beyin.
O yüzden bizim için, vücudumuz için en önemli organ hangisiymiş?
Beyin.
Beyin. Peki önemli bir organ dedik. Vücutta kanama oldu ya da kişi gazlı ortamda oksijen alıp veremiyor. Kan azaldı veya oksijen alamıyor. İlk oksijensizliğe duyarlı organ, ilk tepki veren organ da hangisi oluyor yine?
Akciğer.
Beyin.
Beyin.
Beyin oksijensizliğe duyarlılığı çok çok azdır. O yüzden aslında biz temel yaşam desteğinde kalp masajı, suni solunum olayını kimin için yapıyoruz arkadaşlar?
Beyin.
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 Beyin hücreleri oksijensizlikten ne yapmasın? Ölmesin diye. Peki hangi tür yaralanmalarda beyin, omurga ve sinir yaralanabilir? Ne
Araba
Beyin.
olmuş olabilir?
kazalarında.
Tüm trafik kazaları, araç içi, araç dışı, motosiklet veya bisiklet. Başka?
Yukarıdan düşme yüksek.
Çok güzel. Yüksek bir yerden düşme. Özellikle inşaat işçilerinin korkulu rüyasıdır, değil mi? Hele dört metreden yukarıdan düştüğünde ölüm oranı ne oluyor? Çok yüksek oluyor.
Evet.
Başka?
Gaz sızıntısı.
Gaz sızıntısında evet, beyin oksijensizlikten dolayı hücreleri yaralanıyor. Kafaya gelen darbeler olabilir mi?
Evet.
Değil mi? Ya da yıkıntı altında kalma, örneğin depremsel felaketler gibi beyin yaralanabilir. Böyle bir durumda kişiyi hareket ettiriyor muydu?
Hayır.
Hayır.
Ettirmiyoruz. Peki ne zaman yerinden hareket ettiriyoruz, oynatıyoruz?
Tehlike varsa.
T T
Tehlike varsa. Peki trafik kazası geçirdi. Baş boyuna zarar vermeden araç içindeyse hangi manevrayla çıkartıyorduk?
Kalp.
Ben.
Renk.
Rentek.
Evet.
Erdem, seni yere alalım. <laughs> Eğer ki Erdem diyelim inşaat işçisi yüksek bir yerden düştü. Yerde dümdüz bir zemin. Çivi yok, kazılmamış, düz bir zemin.
R.
Yüksek bir yerden düştü, baş boyun yaralanması olabilir mi?
Olur.
Olabilir. Peki ortam tehlikeli, iskele sallanıyor, Erdem'in üzerine herhangi bir şey düşebilir. İşte baş boyuna zarar vermeden eğer yerde yatıyorsa da en güzel taşıma tekniği sürükleme. Sürüklerken hastanın elini ceplerine soktuk veya kemerine soktuk.
Evet.
Gel İnan, ayaklarına geldik. Hafifçe kaldır ve çek bakalım. Başına dikkat edin. Çek çek çek. Erdem'in başı hareket ediyor mu?
Hayır.
Etmiyor. O yüzden bakın en güzel taşıma tekniği yerde yatıyorsa sürükleme, araç içindeyse rentek. Diyelim ki burası kapalı Sinan. Şey bırak İnan. O taraf açık. O zaman o tarafa geçiyoruz. Her iki dizimiz yerde.
Elimizi koltuk altından geçirdik ve çekiyoruz. Başını kaldırma Erdem sen. Evet. Nereden çekecekmişiz arkadaşlar? Ya ayaklarından ya da omuzlarından. Baş boyuna zarar vermeden taşıma tekniği. Eğer araç içindeyse hareket ettirmeden hangi manevraylaymış? Rentek. Araç dışında düz bir zeminde yatıyorsa sürükleme yöntemiyle. Bunlar baş boyuna ne vermiyor? Zarar vermiyor. Teşekkür ettim Erdem. Peki geldik diğer boşluklardan devam ediyoruz. Arkadaşlar bir bizim göğüs boşluğumuz var, bir de ne boşluğumuz var? Karın.
Evet.
Peki şimdi göğüs boşluğunun içinde ortada ne var dedik? Kalp. Her iki tarafta ne var? Akciğer. Bunlar şöyle bir zarın içinde ama hava boşluğunun içinde rahat rahat sallanır şeklinde duruyor. Ve göğüs boşluğunun içindeki hava negatif basınçlı ama dışarıdaki soluduğumuz hava pozitif basınçlı. Bu nefes alıyorum ya, akciğerler milyarlarca küçük küçük hava keseciklerinden oluşuyor. Balon gibi içeride şişmesinin nedeni içerideki basınç değişikliğiler. Bunu aynen biraz sonra o konuya döneceğiz. Ama şimdi karın organlarına geçelim. Bakın karın organları karaciğer, mide, dalak, pankreas, arkada böbrekler, bağırsaklar, bunlar da ne organları? Karın. Ama karın organlarını gördüğünüz gibi sıkış tepiştir. Birbirlerine nedir? Yapışmış şekildedirler. Ama göğüs organlarının içinde hava rahat rahat duruyor. Demek ki bunları birbirinden ayıran ne var? Bir tane duvar var. Göğüs organı ile karın organlarını birbirinden ayırıyor. Bir gün dedi ki bu diyafram mı? Evet. Diyafram bakın tam akciğerlerin altında. Derin bir nefes alın bakalım. Nefes aldığınızda akciğerler şişiyor ya, diyaframı nereye doğru itiyor? Aşağıya.
Aşağı.
Nefes verdiğinizde bu diyafram nereye çıkıyor?
Yukarı.
Yukarıya. İşte solumaya katkıda bulunan yapılardan biri de nedir? Diyafram.
Aşağı.
Eğer siz kazalarda diyaframınız zarar gördüyse kişi boğularak ne yapabiliyor?
Ölebilir.
Hayatını kaybedebiliyor. Peki bu diyafram nerede? Herkes kendinde bulsun. Göbek deliği, işaret parmağınızı göbek deliğine koyun. Diğer işaret parmağımızda şurada bakın kaburgaların bittiği, kemiğin bittiği nokta var. Bir işaret parmağını o kemiğin bittiği alt ucuna koyduk. Diğer parmağımızı göbeğe koyduk. Bunun ikisinin tam ortasına baş parmağımızı koyduk. İkisinin ortasına ama. Göbek deliğiyle kemiğin bittiği yer, ikisinin ortası tam burada. Bu baş parmağınız kalsın burada. Diğer elimizi serbest bırakalım. Diğer elimizin baş parmağını önce içeri aldık. Yumruk yaptık. Bu şu sivri eklemi ne yapmış olduk? Biz çıkarttık. Ve iki eklemi, bakın sivri eklemi, yani bulduğunuz baş parmağınızın sivri eklemini dayadık bu ikisinin ortasına. Diğer elimizi de geçirdik. İçeri yukarı bir bastırın bakın. İçeri aynı zamanda kaşıklar gibi yukarı. Karnınız ne oluyor? Acıyor mu?
Acıyor evet.
Nereye bastık işte biz buraya? Diyaframa.
Diyafram.
Peki bu diyaframı ilk yardımda ne için kullanacağız?
Nefes alması için. Hı.
Niçin kullanacak olabiliriz? Bir fikri olan var mı?
Ya solunumla ilgili bir şey de işte
Heh, solunumla ilgili kişinin boğazına
Bir şey gitmiş olabilir.
yabancı cisim kaçtıysa. Peki şuradan başlayalım. Şöyle insan vücudundan bu burun ağız diyelim, şu da çene. Boğazda bakın, boynumuzda şöyle iki tane boru var. Öndeki boru, şu elinizde bir hissedin bakalım. Hangi boru bu? Yemek borusu mu, soluk borusu mu?
Yemek borusu.
Yemek.
Birazcık daha bastır bakalım bir, bir gün.
Sorun.
<laughs> Değil mi? Soluk. Şu arkadaki boru yemek borusu.
Yemek parası.
Peki arkadaşlar, ağzınızda lokma vardı ya da tükürük. Bir yutun bakalım. Nereye gitti?
Yemek.
O tükürük, yemekler, su, içtiğiniz suyu. Nereye gitti? Yemek borusu. Aşağıda ne var?
Mide.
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 Peki nefes alın. Bu hava nereye gitti? Soluk borusu.
Akciğer.
Buradan aşağıdan nereye gitti? Akciğer. Nasıl bir mekanizma? Dur, sen yemekler yemek borusuna veya su, yemek parçacığı yemek borusuna, havada akciğerlere. Nasıl bir mekanizmayla gidiyor?
Allah'ın hikmeti.
Değil mi? Aynen, Allah'ın hikmeti.
Allah'ın işi.
<laughs> Bir fikri olan var mı?
Hayır.
Şimdi soluk borusunun üzerinde bir kapak var. Bu kapak normalde ben konuşurken, nefes alırken açık. Çünkü bakın konuşuyorum, sesler ağzımdan çıkmıyor. Soluk borusunda ne var? Aynı zamanda ses telleri var.
Ses telleri.
Yani soluk borusunun işlevi hem nefes almak hem de konuşmayı sağlamak.
Bir de ses konuşmuyor.
Yani kişi aynı zamanda hem soluk alabilir hem de konuşabilir. Konuşurken ve nefes alırken bu kapak ne? Açık.
Aç.
Ta ki ne zaman? Bir yutkunun bakalım.
Yemek.
Yutkunurken. Yani yemek yerken yutuyor musunuz?
Evet.
Evet. Su içerken, tükürüğünüzü yutarken, yutkunurken ne oluyor?
Evet.
Bu kapak kapanıyor ama bizim isteğimizle çalışmıyor. Kimin isteğiyle çalışıyor bu?
Beyin kontrol
Beyin.
İyi.
ediyor.
Beyin direkt soluk borusunun üzerindeki kapatı kapatıyor. Ağzınızda su, yemekler nereye gidiyor işte? Yemek borusuna gidiyor. O yüzden bakın, bilinci kapalılara, yani sözlü veya ağrılı uyarı tepki vermeyen kişilere ağızdan asla bir şey verilmez. Su, yemek. Neden?
Bu olabilir.
Çünkü bu kapak bilinç, bakın beynin kontrolüyle çalışıyor.
Bu işlemleri görmeyecek.
Eğer siz bilinci kapalılara verirseniz beyin devre dışı, kapak kapanamaz.
Önce soluk borusu.
Her verdiğiniz şey ne olur? Soluk borusuna kaçar.
Evet.
Peki soluk borusuna bazen bilinciniz açıkken de bazı şeyler kaçabiliyor.
Yemek yerken herhangi
Yemek
Yemek yerken
bir
yerken, ama her zaman değil. Siz yemek yiyorsunuz, bir taraftan şakalaşıyorsunuz, bir taraftan gülüyorsanız, konuşuyorsanız bu kapak kapanamıyor. Yemek borusu yerine nereye geçiyor arkadaşlar yemekler? Soluk borusuna kaçıyor. İşte soluk borusuna yabancı cisim kaçması yol olaylarına ne diyoruz biz? Hava yolu tıkanıklığı diyoruz. Hava yolu tıkanıklıklarını ikiye ayıracağız. Kısmi tıkanıklık ve tam tıkanıklık.
Kısmiden ne anladık, tamdan ne anladık?
Kısmı yarım.
Kısmeten bu yemek yediğin şeyler.
Kısmi yarım, aynen.
Ya.
Peki nasıl bir cisim yutmuştur arkadaşlar?
Küçük.
Küçük. Ama tam da
Tam
Büyük.
kocaman bir lokma. Kısmi tıkanıklıktan başlayalım. Ağzınızda küçük bir lokma vardı. Konuşuyordunuz o sırada ya da yemek yiyordunuz. Soluk borusu yerine yemek, yemek borusu yerine soluk borusuna kaçtı. Küçük bir yabancı cisim kaçtı. Kişi konuşabilir mi? Zorla da olsa boğazımda bir şey var.
Konuşur.
Çırpınır.
Çünkü hala ne var?
Hı.
Açıklık var. Ses tellerinden hava, ses dışarıya çıkabilir. Zorla da olsa nefes alabilir mi?
Evet.
Değil mi? Zorla da olsa nefes alabilir. Peki ilk tepki ne oluyor? Kısmi tıkanıklıkta öksürük. Neden kişi öksürüyor?
Dışarı çıkarabilmesi için.
Evet. Öksürürken içindeki
İçinde beyin
Aslında vücut bunu tepki olarak kendisi yaptırıyor.
Aynen.
Boğazda küçük küçük tüycükler var. Boğazda küçük küçük böyle halka halka. Soluk borusu kasıyor kendini, tüycükleri de hareket ettiriyor. Hareket ettirince senin durduramadığın ne ortaya çıkıyor? <coughs> Öksürük.
Öksürük. Öksürük.
Eğer kişi yemek yerken öksürmeye başladı, zorla nefes almaya başladı ve sana diyor ki boğazımda bir şey var <clears throat> diyorsa hangi tıkanıklıkmış arkadaşlar?
Soğuk.
Kısmi.
Kısmı.
Sakın kısmi tıkanıklıkta olan kişinin sırtına vurma, karnına basma. Niye? Eğer siz sırtına vurursanız öksürüğü kesersiniz, cisim tutunup atılmaz. Tam aksine ne olur?
Yaşam
Aşağı doğru iner, daha da çok ne verebilir? Zarar verebilir. Kısmi tıkanıklıktaki kişiye dokunulmaz ama diyorum ki inan öksür. Öksür. Kuvvetli. Ne zamana kadar öksürtüyorum?
Çıkanlar.
Değil mi?
Çıkana kadar.
Çıkartana kadar.
Demek ki kısmi tıkanıklıktaki kişiyi çıkartana kadar ne yapıyormuşuz? Öksürtüyoruz. Ama bizim, biz ne yapıyoruz öksüren kişinin? Sırtına direkt vuruyoruz.
Sırtına vuruyor.
Aşağı düşmesi sonuçta neler olabiliyor?
Şöyle ona geleceğiz şimdi. Bir şunu anlatalım. Geldik tam tıkanıklık olayına. Tam tıkanıklıkta. Yutulan cisim nasıl?
Büyük.
Büyük, soluk borusunu tamamen kapatmış.
Kapat.
Ses çıkar mı arkadaşlar?
Çıkmaz.
Ağzını kişi oynatır ama konuşamaz mı?
Hayır.
Direkt görüntü nerede? Bakın nefes almaya çalışıyor ama şurada kaldı. Aşağı gider mi?
Hayır.
Yok. Nefes alamaz. Konuşamaz, nefes alamaz. Peki ellerini size ifade edemiyor. Benim problemim burada diye. Ellerini nereye götürüyor direkt olarak?
Boğazına.
Boğaza. Niye? Bak diyor inan benim burada problemim var diyor.
Boğuldu.
Eller nerede? Boğazda.
Boğazda.
Peki biraz sonra oksijen gitmiyor. Renk ne olmaya başlayacak?
Kırmızı.
Kırmızılaşıyor.
Önce kırmızı, sonra morarmaya başlayacak.
Mor.
Gözler nasıl oluyor?
Orta
Dörtler. Peki öksürebilir mi?
Hayır.
Tüycükler hareketlenemiyor ki, hareket gelişiyor. Peki konuşamaz, nefes alamaz. Elleri boğazda, rengi de ne oldu? Morarmaya başladı. Hangi tıkanıklık olduğunu anladık?
Tamam.
Tam tıkanıklık. Tam tıkanıklıkta biz ne manevrası yapacağız? Heimlich. Neden Heimlich denilmiş biliyor musunuz?
Alman bir doktor bulduğu için Alman bir doktorun soyadını vermişler.
Bir anlamı yok yani.
Hatta iki üç ay önce hayatını kaybetti, bu vefat etti. Hani Fatih bulsaydı ne olacaktı bunun <laughs> ismi? Fatih uygulaması olacaktı. Peki, Heimlich'i bir gün unutacaksınız değil mi? Ama şuradan hiç aklınızdan unutmayacak mısınız? Bursa'nın neyi var arkadaşlar?
Gemlik.
Gemliğimizin nesi var? Boğazı var. Gemliğin neyi ünlü?
Zeytin.
Zeytini değil mi? Yemek yiyordunuz, zeytin boğazınıza kaçtı. Kocaman bir böyle dik geldi, yan geldi. Elleriniz boğazda tıkanamıyor, çıkartamıyorsunuz. Hangi manevrayı yapacakmışız?
Hemlik.
Heimlich. Nereden aklınıza gelecek?
Gemlik.
Heimlich.
Ben de kendi kendime şey söylemiştim.
Peki.
İlk yardım ilk bizde hemen anlamına geliyor ya. Onu söylemiştim. Hani hemen dedi.
Peki. Heimlich manevrası, bunu unutmayalım. Beş kere sırta vuracağız. Vurmak bakın. Sırta vurmak. Beş kere sırta vurdun. Çıkmadıysa beş kere karına bası yapacağız. Ama karına bası yaptığımız yer neresi arkadaşlar?
Diyafram
Diyafram.
Diyafram.
Diyaframı nasıl buluyorduk? Göbek deliği, kemiğin bittiği yer, ikisinin ortası.
İşaret parmağı. Ortası.
Beş kere sırta vurdun, çıkmadı, beş karına basıyorsun. Eğer çıkmadıysa tekrar nereye vuruyorsun?
Sırta.
Sırta, karna. Ne zamana kadar yapıyorsun bu döngüyü?
Çıkana kadar.
Çıkana kadar. Ya da üç beş dakika sonra zaten beyin oksijensiz kalıp ne olacak? Yığılıp yere kalacak. Yığılıp yere düşene kadar.
Burada şey yapabiliyor muyuz? Orayı bulduk. Arkadan sarılıp baskı yapabiliyor muyuz?
Yapacağız işte şimdi. İnan sen birazcık büyük gelirsin bana da gel bir gün seni bir tokatlayalım. <laughs> Şimdi herkese de yaptıracağız zaten.
Akciğer.
Şimdi bir gülle ben yemek yiyordum. Bir gül otur sen buraya. Bir gülle yemek yiyordum. Bir gül birden öksürmeye başladı. Kuvvetli öksür Birgül. Ne yapıyordum? Dokunuyor muydum? Çünkü hangi tıkanıklık?
Kısmi.
Bir gül öksür, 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 öksür.
Kısmi.
Ne zamana kadar arkadaşlar?
Çıkana kadar.
Ne diyecek Birgül? Ay tamam çıktı. Ama Birgül'le yemek yiyordum. Birgül'ün direkt eller boğazda, gözlerini pörtlet, ağzını oraya at. Ama ses çıkmasın. Hangi tıkanıklık?
Tam.
Hemen Birgül'ü oturduğu yerden kaldırdım. Bakın çok önemli. Oturduğu yerde müdahale edemem. Hemen Birgül hareketlidir, böyle rahat durmaz. Hareketini kısıtlamak için ayağımı nerede geçirdim?
Aya.
Arkada.
Ayağın ortası.
İlk önce elimi koltuk altından geçirdim. Karnına değil bakın. Göğsünden tutuyorum sabitlemek için. Nereye de dayadım kendimi? Omzuna. Rahat çıksın diye başında nereye doğru eğdi? Öne.
Aşağı.
Peki sırtına vurduğum yer neresi olacak? Gösterebilmek amacıyla yapıyorum arkadaşlar. İki kürek kemiğinin tam ortasından geçer soluk borusu. Elimin neresiyle vuracağım? Sırtıyla. Peki böyle vurmak mı daha kolay çıkartır, itmek mi?
İtmek.
Değil mi? Birazcık daha eğdim, ittiriyorum. Kaç kere vuruyordum?
Beş.
Beş.
İki.
Peki bu hızla çıkar mı arkadaşlar? Hiç acımıyorsunuz.
Çıkmaz.
Beş kere aynı hızda.
Çıkar mı Virgül? Beş kere aynı hızla vuruyoruz. Çıkmadı. Daha hala Virgül'ün eller boğazda nefes alamıyor, konuşamıyor. Hemen Virgül'ün şimdi nereyi buluyorum arkadaşlar?
Diyafram.
Göbek deliğini buldum. Kemiğin bittiği yeri buldum. İkisinin ortası. Yumruğumu nasıl yapıyordum?
Hı.
Diğer elimi nasıl yapıyordum? Bir kere ve gerçek yapıyorum bakın arkadaşlar.
Ay hayır.
Dur Virgül.
Hazır değilim.
Bakın hık diyor. Bunu da kaç kere yapıyoruz?
Beş.
Beş. Çıkmadı. Tekrar. Ne zamana kadar yapıyoruz bunu?
Çıkana kadar.
Canı çıkana kadar.
Herkes ayağa. Eşleşin bakalım. Hadi herkes ayağa. Hadi hadi.
Burak gel yani.
<laughs> Hadi.